Yapıyorum ya, daha Herkese selamlar. Kahramanmaraş'a geldik. Kahvaltımı yaptım. Nurdan sağ olsun. Ben dondurma çok sevdiğim için şimdi beni dondurmacıya götürüyor. Bugün birazcık heyecanlıyım. Sebebini de daha sonra öğreneceksiniz zaten. Yanımda ustam var, dondurma ustası. Bana söylediklerinizi bir kere de kameraya söyler misiniz lütfen?
Annem dondurmacı, babam dondurmacı, babamın dedesi de dondurmacı. Annem beni 1952 yılında akşam dünyaya getirdi, sabah dondurmacı oldum. Çünkü o zamanlarda dinlenme vesaire diye bir şey yoktu. Annem bizi sırtına bağladı, beni ve diğer kardeşlerimle de aynı. Sabahleyin dondurmanın miksini pişirdik. Dolayısıyla 1952 yılında akşam dünyaya geldim, sabahleyin dondurmacı oldum. Halen de devam ediyor. Dondurmacılıktan boşta kalan zamanlarımda ilkokul, ortaokul, lise, liseden sonra da mühendislik mektebi bitirdim ama yine dondurmacıyım, yine dondurmacıyım.
Dondurmaları yedik yedik, şimdi de dağa çıkıyoruz. Aa, geldik. Başkonuş Yaylası'na geldik. Kahve içip ondan sonra çekime başlayacağız. Nurdan tüm ayarlamaları yapmış benim için. Çok teşekkür ediyorum.
Doktorundan lazeri dinleye dinleye hastaneye gidiyorsun. Nasıl bir duygu?
<laughs> Güzel bir duygu, heyecanlıyım.
Sana özel klinik açtırıyoruz ya. Daha ne yapalım ya?
<laughs>
Daha ne yapalım ya? Allah'ın pazar günü.
Gerçekten öyle oldu. Havalı olsun. Doktorum da burada. Bilmiyorum ki nerede kolu?
Bahar Hoca tek elle mi ameliyat yapıyor acaba?
<laughs> Bilmiyorum şu an.
Bunun bir enteresanlığı var.
Korktum azıcık.
Esprisi ne acaba? Şimdi Bahar'ın ölçümünü ispat edeceğiz size. Bakalım Bahar görüyor mu?
18 çok güzel. Peki. Peki. Başımızı çekebiliriz.
Çok havalı ya.
Sana özel ölçüm odaları da açıldı.
Gördün mü ölçümü?
<laughs> Gel hocam şimdi bir de peltek amaçı. Böyle yok o değil.
Ay Allah'ım çok havalı ya. Makina makina geziyor.
Bak. <laughs>
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ameliyat esnasında eğer herhangi bir yorum yaparsan bozuşuruz Ayçin.
Tehdit yok. Önüne bak.
Ha, iyi olur değil mi?
El salla Nurdan. Kimin karısı bu?
Bak bir daha.
Bahar, korkuyor musun?
Ya evet, neden anlamıyorum ya.
Ya bir bırak ya. Sana özel klinik açıldı ya.
Vallahi bak.
Daha ne yapalım?
Efendim?
Sana özel.
Tamam, bana özel klinik açılmış olabilir. Bu korkumu değiştirmiyor yine.
Fibroz'un mega master'ı olarak sana mega gözde ameliyat olmak yakışırdı. Seni Maraş'tan mega göze Onur Hoca'ya getirdik. Daha ne yapayım?
Yani evet, düşünseydim bir gün böyle, bilmiyorum.
Burada
Doktorumu gördüm, anında karar verdim arkadaşlar. Yani bu gerçekten ilginç bir şey.
Biri bu.
Şu anda Bahar hocamın derecelerini ayarlıyoruz.
Bu keskin.
Daha keskin.
Güzel, evet.
Tamam, böyle mi olsun?
Böyle olsun hocam.
Tamam, o zaman iki.
Bunların hepsini okuyabiliyorum yani, yakında okuyabiliyorum.
Çok yaklaştırmayın gene de. Şaşı olur göz hani ikisi de. <laughs>
sevgili Bahar, 3.25 ile vedalaşmaya, hatta 3.75 ile vedalaşmaya.
Efendim canım. Ben fazla kullanıyormuşum lensi. Gözümü zorluyormuşum daha iyi göreyim diye.
Öyle mi? 3.25 mi diyoruz yani? 3.75 demiyor muyuz? 3.25 mi dedi Onur Hoca?
Fark etmez ya.
Fark etmez Bahar. Her türlü veda etsen. 33 yıllık yaşamına 3.25'i sığdıran Bahar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Totalde bu ameliyattan neredeyse bir 20 gün sonra yeni yaşını kutlayacaksın ve yeni yaşına yeni gözlerinle gireceksin. Bu da sana ayrıca bir hediye olacak bence. Partilerken göreceksin yani. <laughs> Ve karşında ameliyat öncesi okumanı istediğimiz bir cümle var. Bunu hem ameliyattan önce okumanı istiyoruz hem de ameliyattan sonra. Böylece seni test etmiş olacağız.
Şimdi bu cümleyi okumadan önce, evet ama bu cümleyi okumadan önce
Yani ispat. Ben ilk önce bir zoom alayım. Cümleyi herkes okusun önce.
tamam.
Bakalım Bahar okuyabilecek mi bize ameliyat öncesi 3.25 ile.
Ben bu cümleyi okuyamıyorum yani. <laughs> Hani zorlamana gerek yok, oku Bahar falan filan, okuyamıyorum ya. O buraya gelsem ancak okurum.
Bildiğin okuyamıyorsun. Şu anda ben bir daha zoom yapıyorum.
1 metre.
Cümleye aradaki mesafe ne kadardır Nurdancığım? 1 metre var mıdır? Tam 1 metreden Bahar biraz önce zoomladığım yazıyı okuyamadı. Bakalım ameliyattan sonra bizim için okuyabilecek misin?
Ama ben birkaç cümle söylemek istiyorum.
Dinliyoruz.
Şimdi yıllardır her zaman hep bana şunu söylüyorlar. Lensi kullanıyorum ya, işte lazer olsana, lazer yaptırsana, neden yaptırmıyorsun?
Hı hı.
Ve şu bir gerçek, ben hayatımda hiçbir ameliyattan korkmuyorum. Genel manada da yani çok bir şeyden korkan bir insan da değilim ama lazerden korkuyordum. Yani neden bilmiyorum. Belki işimle alakalı olduğu için. Hani gözüme bir şey olursa çalışamam, gözüme bir şey olursa ben ne yapacağım gibi düşünüyordum. Sonra Antep'te Nurdan'la ve eşiyle tanıştım. Yani doktorumla. Nurdan benim öğrencim. Nurdan'ın eşiyle ilk defa tanıştım, öyle söyleyeyim.
Da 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 da.
Çok kısa konuştuk değil mi yani bu konu hakkında? 10 dakikaya konuştuk ya konuşmadık. Ben dedim ki tamam, ben ameliyat olacağım. Demek ki yani bu işte benim için, yani benim aradığım şey aslında güvenmiş. Bulamadığım şey, ikna olamadığım şey buymuş. Ve o an o güveni hissettiğimde tamam ben ameliyat olacağım dedim. Ve aradan bir ay geçti geçmedi, şimdi buradayım ve gerçekten de ameliyat olacağım.
Ben böyle tamam. <laughs> Bekleyeceğim.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Ne dedin, ne dedin?
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Hocanın komple saçlarını içine alıyorsun. Onur hocam ameliyata giriyoruz.
Biz hazırız. <laughs>
Şirinler gibi olduk. Maskeli üçler gibi geliyoruz biz. Aha. Pepe şarkısını söylesene Bahar.
Ya bilmiyorum ben Pepe falan. Ben küçüklüğümde Pepe mi izledim?
Ha, o da doğru.
Ha? Sanki benim zamanımda Pepe vardı. Ha bir de Avusturya'da, Viyana'da büyüdüm yani. O da ayrı bir konu.
Ne var senin zamanında çocukluk şarkılarında?
My name is Vienna. I am also a state.
Hatırlamıyorum ben. Bak sakın ameliyat esnasında yorum yapma.
Tamam.
O ikinci Xanax'ı da mı içseydim acaba ya? Ha?
Yok o kadar hala kötü müsün?
Ne bileyim korkuyorum ya.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Sizi gördüm daha iyi.
O kadar da değil sanıyorum.
Bu gözünüzü açık tutmaya yarıyor. Kendinizi sıkmazsanız bu size...
Sıkıyor muyum şu an?
Yok hayır, çok iyisiniz. Süpersiniz maşallah. Rahatsınız değil mi? Bir sorun yok.
Hı hı.
Başınızı hafifçe şöyle yukarı kaldır. Hocam hafifçe bir baskı hissedeceksiniz bu aşamada. Işıkların azaldığını hissettiniz değil mi? Tamam. Olması gereken o. Şimdi konu takıyoruz. Hava kabarcığı var, oldu mu?
Yani tamamıyla mı bitti?
Yok. <laughs> İlk aşamadan bahsediyoruz. Süreçler tabii yaşamak lazım. Hani yaşamayan bilmez. Biz yaşamadık için tam bilmiyoruz ama.
Ben biliyorum ben işte.
Evet, Kaan Bey yaşadığı için iyi biliyor. Evet. Rahat olun. Hani birçok insan yaşıyor bunu. Sol göze geçtik. Biz hep sağdan başlarız. Bir özel sebebi var mı diye sorarsanız.
Var mı hocam?
Evet, yani bu bir gelenek. Tüm göz doktorları arasında tüm dünyada böyledir. İlk sağdan başlanır. Geçmiş olsun hocam. Şimdi birinci aşamayı geçtik. Yani diyeceğim sıvı gelecek gözünüzü korkmayın. Bir şey yok. Biraz reaktif göz olabilir. Hani alerjik durumunuz şu anda flap aşamasındayız. Ayşin Hoca görüyor da ben onun için ona biraz daha böyle detaylı anlatıyor. Şimdi bakın o flap gördüğünüz ince bir doku var orada. Yüzeyden yani incecik 100 mikronluk bir korneanın 6'da biri kadar aşağı yukarı hocamda kalın bir kornea var. 600 mikrona yakın.
Nasıl bir mucize ya.
6'da biri kadar bir dokuyu düzenli olarak, bir de en önemlisi o. Şimdi bu lazerin yaptığı en önemli şey bu. Bu dokuyu çok son derece düzenli kaldı. Bakın gördünüz mü?
Lazerimiz sona erdi. Kapıyı açarsın.
O kadar çok ameliyata katıldım ki hayatımda hiç bu kadar etkilenmemiştim diyebilirim yani.
Ciddi mi söylüyorsun?
İlk kez bir göz operasyonuna katılıyorum.
Siz bu kadar ameliyatı geçirdiniz hem de yani şu.
Hem geçirdim hem katıldım. Hasta olarak da çekim içinde çok fazla girdim.
Gözlemci olarak. Ameliyat bitti tabii, rahatladık.
Konuşabiliriz o zaman. Şimdi flap'i üstten çıkarınca nerede saklıyorsun onu?
Çıkarmıyorum ki.
Çıkarmıyor musun?
Yok.
Kaldırdın ama bir şey gördüm.
Hı? Ha?
Kaldırdın ama.
Evet. Tam çıkmıyor.
Ha?
Tam çıkmıyor. Menteşesi var.
Gözün üstünde yanında mı kalıyor?
Yanında duruyor. Evet. Bekliyor orada. Açık. Ben şimdi videosunu gösteririm size. Öncesinde seyretmeyin ki korkmayın diye.
Tamam.
Şimdi videosunu bakarız YouTube'da.
Bahar, ne
Heh.
Tamam. Tamam lütfen.
hissediyorsun?
Köşeye var. Bir de bak.
Şok içindeyim.
Ameliyat başladığından şu ana kadar ne hissettin?
Çok şaşkınım yani.
Ağrı hissettin mi?
Ağrı hissetmedim.
Onur Hoca'nın ameliyatlarına sevgili kimin karısı bu Nurdan da eşlik ediyor dermiş. Esasında etmiyor da bize özel. Nurdancığım, ellerim paramparça oldu diye duyduk.
Yok, hayır, hiçbir şey hissetmedim.
Paramparça olmadı diye mi duyduk?
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz güzel bir kombindiniz ameliyathane içerisinde. Efsanevi duygusal anlar yaşadınız. Ben de o anları kameraya çektim. El ele, kol kola, göz gözeydiniz.
Ağladılar mı?
Ya evet, bir ara benim gözlerimden yaşlar geldi.
Nurdancığım, nasıl geçti ameliyat?
Evet, bir ara ben nedense çok etkilendim.
Tamam.
Çok çok iyiydi. Ben de Bahar Hoca kadar heyecan duydum. Neden? Çünkü ben de ilk kez bir lazer ameliyatını izleme şansı buldum.
Tamam, ben de gelsin. Sen onu o sabit diyor.
Hem heyecan duydum hem de bir ara böyle gözlerimden yaşlar geldi. Çünkü elimi tuttuğu o anda destek beklemesi beni çok etkiledi.
Enerji verdi.
Yani duygusal anlamda gerçekten kalbim sızladı diyebilirim.
Olmadı çarşamba günü. Yalnız şey istiyor ya.
Kendi böyle insan anne olarak, bir anne olarak ben tabii bu duyguyu hissedebiliyorum.
Ameliyat istiyor. Siyah şey istiyor.
Kendi evladı nasıl acı duyduğunda üzülürse aynı şekilde ben de onunla birlikte üzüldüm. Enteresan bir duyguydu.
Avrupalardan Maraş'a getirtmeye başlayan doktorumuz Onur Hoca. Sizce Bahar nasıl bir hastaydı?
Şimdi Bahar Hoca hakikaten benim beklediğimden yüksek performans gösterdi. Gerçi ben onu muayene ederken de az çok anlamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Yani muayenede çok uyumlu, her denileni yapıyor, hızlı anlıyor, hızlı yapıyor.
Hı hı.
Kendine hakim, duygulanımı gayet başarılı. Yani duygusal zekası son derece yüksek bir insan. Onun için ekip çalışmasına çok uygundur böyle insanlar. Keşke böyle insanlarla biz de çalışabilsek, çok seviniriz.
Bahar, efsane sıkıldım. Kalk gidelim otele, dedikodu yapalım. Çok sıkıcı değiller mi? Herkes birbirini çok seviyor.
Halimi görüyor musun şu an?
Görüyorum.
Otele gidip yatmam gerekiyor benim.
Uzanmışım kumsala modunda kaynakçı gözlüklerinle uzanıyorsun burada Bahar. Dünya umrunda değil her zamanki gibi. Ameliyat oldun normal.
Ne kadar soğukkanlı olduğumdan bahsetti mi doktorum sana?
Herkes seni methediyor. Çok sıkıcı. Şöyle iyiydi, böyle iyiydi.
Her zamanki gibi. <laughs>
Ameliyathanede bir memnuniyetsizlik hissettin mi böyle bir gereksiz sessizlik falan?
Evet, neden?
Niye öyle oldu ya? Çok sıkıcı değiller miydi?
Ne yapsınlar, göbek mi atsınlar ameliyathanede için?
Olabilirdi.
Bir de girmeden diyorsun ki müzik var mı?
Olabilirdi.
<laughs> Müzik açalım. Ameliyathanede müzik mi açılır ya?
Aa, ameliyathanenin kuralıdır. Bunların ameliyathanesinde internet bile çekmiyordu. Skandal zaten. Müzik yoktu. Bak buradan gömebiliriz. Güzel oldu.
Bak son sözümü söylüyorum yine sana.
Söyle.
Doktoruma çok güveniyorum ona göre.
Bu videodan da iş çıkmadı arkadaşlar.
Kapat yani.
Görüşürüz bir başka videoda. Hadi bay bay.
Göstereceğim.
Evet. Hocam bir ameliyat öncesi, ameliyat sonrası before yapalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet.
Metreyi daha uzak tutabilirsiniz şu an.
After yapalım.
Şunları gördük mü?
ADN.
Çok güzel. %120 görüyoruz şu anda net olarak.
Duydun mu Ayçin?
<laughs> Seviyemiz %120 ama %150'ye çıkacak dedim hocam.
Harikasınız.
Herkes bakar ama kaç kişi görebilir?
Harikasınız. Vay, alkış. Bir metrelik mesafeden bile ameliyat öncesi okuyamıyordun bunu. Şu anda Nur'dan kesin,
Burası kesin iki var.
Burası 3 falan.
evet. Kesin hatta 3.
Tabii 3 metre. 3 metre.
3 metrelik bir mesafeden gösteriyor.
Biraz daha uzaklaşıyorum.
Daha da uzaklaşıyor.
Herkes bakar. Şimdi bu yazı karanlık ama yani biraz.
Biraz karanlıkta kaldı.
Biraz karanlık.
Ha.
Ha.
Herkes bakar ama kaç kişi görebilir?
Işığı açarsan her taraftan görür aslında.
Vay.
Evet.
Daha gidersen de okuyabilir yani.
Aynen.
<laughs> O daha yukarıdakileri okudu.
Barcım geçmiş olsun.
Maşallah.
Tam bir before after oldun bizim için.
Harika.
Teşekkür ederim doktorum.
<laughs> Dikkat edeceklerimiz, <laughs> teşekkür ederiz.
Hocam sizin de elinize sağlık.
<laughs> Dikkat edeceklerimiz kaşımayacağız.
Ha, yok.
Makyaj yok bir süre, oldu mu?
Tamam. Hı hı.
Hani eyeliner ve şey, derin derin makyaj.
Hı. Sürmem zaten, kullanmıyorum.
Ha, yani şöyle bir hafta dikkatli olalım.
Hı. Tamam.